Hazırlanıyoruz. Evet. Bugün sekiz Ocak ve yine günlerden soğuk bir gün. Eksi yirmi altı derece. Samara. Rusya Samara. Oblast'ın başkenti. Oblast bölgesi. Değil mi Kak? Seriyorsun mu? Ya. Ama kızma. Neden kızıyorsun ki? Burada durunca hemen sıcak oluyor değil mi?
Hazır mısın?
Evet. Gidiyoruz. Of. Hemen burada başladı vallahi soğuk. Oh. Oh. Nereden gidelim? Hadi yukarılara gidelim.
Ha, yukarı
Şeye. Pazarın olduğu yere. Hayır.
Пошли на базар. Ну-ка.
Evet, merhabalar. sekiz Ocak iki bin yirmi üç. Saatler on altı kırk beşi gösterirken Rusya Samara Oblast bölgesinden ikinci videoya devam ediyoruz.
Пошли.
Nereden?
Ben şöyle. Orası şimdi çok rüzgar olacak.
Tamam, buradan aradan gidelim.
Пошли так.
Rüzgar almaya.
Природу налево
Evet, eksi yirmi altı derecelerde falan şu anda. <laughs> Dikkat. Akuratna. Ay. Bugünkü
Dışarıda tekrar kimse yok.
evet. Dışarıda kimse yok. Biziz. Biz bize baş başa. Bak adam arabadan buzları kazıyor. Arabayı çalışır vaziyette bırakıyorlar. Araba geliyor karşıdan. Yollar bu şekilde kar. Çoğu arabaları açık bırakıyorlar. Çalışsın diye. Dünkü videoda, dün YouTube'a koyduğum videoda insanlar arabalarını çalıştırmaya <laughs> çalışıyorlardı. Eksi yirmi yedi yirmi sekizi birdenbire görünce arabalar da şaşırdı.
Ama soğuk havada gezmek gibisi yok. Seviyorum. Çok fazla durmamak şartıyla. Çünkü çarpıyor. Evet arkadaşlar, yollar böyle. Buz değil ama donmuş bir kar. Buz yok. Sert bir kar yani, donmuş derken sert. Şurası ne?
Hı?
Şurası.
Bilmiyorum.
Arabaları görüyorsunuz. Kar kaplamış.
Burada bir de bu şu an görüyorsun.
Hı hı.
Normal burada şey. Güvercin, el güvercin yer. Adam bakıyor buraya.
Heh. Aa.
Ha, Silver'dan gibi. Ama
Güvercinler nerede?
şimdi bilmiyorum nerede onlar.
Soğuk. Bence eve götürdü. Burası
Bak burası hep sahibi güvercin var.
güvercin bakıyormuş adam yazın.
Çok var güvercin.
Ama şu anda yok tabii.
Belki yapıyor mu içinde?
Vallahi bilmiyorum ki. Bilmem lazım. Ay. İçlik almak lazım ya. Alt ve üst.
Yani eksik yok mu?
Var da bu pantolon dün iyi gibiydi, biraz tutmadı. Evet, Toyota Land Cruiser.
Ne fazla
Çok severim bu arabayı. Ama maalesef çok pahalı ha. Çok güzel araba da çok pahalı. Ülkemizde. Burada da yani şöyle bir buçuk iki milyon civarı, bir milyonlara var. Öyle iki bin on üç, iki bin on dört modelleri.
Ama yapıyor. Sadece börek falan tutuyorlar size.
Burada börek satıyorlar. Bu tarafta bira.
Kendisi gibi.
Neydi? Ciguloska mıydı?
Mesela Gözlüğünü var.
Ciguloski. Güzel bira. Burada arkadaşlar açık bira satıyorlar. Yani litrelik alabiliyorsunuz. Yarım litre, bir litre, bir buçuk litre, iki litre, üç litre, dört litre, beş litre. Buranın o güzelliği var. Ve Türkiye'yle kıyasladığınız zaman çok ucuz. Evet, şimdi akşam gün batımında tekrar yolumuza devam ediyoruz.
Evet, o zaman çıkarmış.
Ha, bak burada da küçük market varmış.
Hadi.
Magnet mi diyorlar buna?
Aha. Bak ne biraz.
Ama mini ha, Jet Migros gibi Magnet.
Evet. Ne şu anda gibi.
Jet Migros'lar gibi. Magnet.
Onun çok büyük var.
Ha?
Çok büyük fark ileride. Daha büyük.
Aa. Şimdi ana yola doğru gidiyoruz.
Ama pazartesi kapalı olacak.
Ha, öyle gezmeye ya pazara gidiyoruz.
Ama sadece yürüyüş.
Bakalım.
Yürüyüş sadece.
Ha, yürüyüş spor, akşam spor. Dün bir otuz dakika gezdik. Her gün böyle yavaş yavaş alıştıracağız. Alışacağız.
Çünkü Antalya'nın sıcağından, Türkiye'de şu anda hava çok güzel zaten. Aman dikkat. Antalya sıcağından geldik. Artı yirmi beşten eksi yirmi beşe. Normal. Karı yaşamak lazım. Kar hayatı. Evet arkadaşlar. İşte Rusya'da günlük yaşam bu şekilde. İnsanlar sabah erkenden o soğukta, ki sabah eksi otuz otuz biri buluyor. Bugün altı buçuk uyandım ben. Dereceye baktım, eksi otuz bir. otuz bir otuz iki derece. İnsanlar bu soğuk havada işe gidiyorlar. Bizim Kars Erzurum gibi, fakat dün Kars'a da baktım acaba şuna kaç derece diye. Kars eksi bir gösteriyor. Ay. Şu beyazlığa bakın. Burada genelde yüksek binalar var arkadaşlar. Bizim evin altında, yani arka tarafından dört kilometre mi üç kilometre değil mi? Vardır Volga. Volga Nehri'nin kenarında müstakil evler var. Çok fazla. Bizim Türkiye'de olduğu gibi. Samara'nın banyolarında müstakil evler çok fazla. Onların çoğu eski. Yeni yapım evler de var. Çok güzel villalar da var tabii ki. Orada da doğal olarak varlıklı insanlar yaşıyorlar. Evet, şimdi caddeye çıktık. Yürüyoruz. Öyle kendi başımıza sohbet ediyoruz. İzleyen, burası yürüyüş yolu herhalde. Bak burayı yolu temizlemişler. Ya neyse, iki gün önce gelirken öğlen şey anlatacağım. Burada kar temizleyiciler var abi. Hem fırtına. Adamlar giyinmişler. Üzerlerine çok kalın kıyafetler falan. O soğukta yollar açmaya çalışıyorlar. Ve içlerinde bayan da var. Evet. Rusya'nın en güzel tarafı kadınları ekonominin, yaşamın merkezine koymaları. Kadınlar burada her yerde. Ee, nereye giderseniz gidin. Tramvay şoförü, kamyon şoförü, vinç şoförü, bankalarda görebileceğiniz bütün iş yaşamında, iş alanında kadınlara inanılmaz yerler verilmiş. Şaşırdığım nokta, yani öyle bir ağır iş gerektiren yerde bir bayanın çalışması, helal olsun dedim. Evet, insanlar ekmek parası için kar kış demeden çalışıyorlar ve benim için önemli olan şey kadına çok daha fazla yer vermesi Rusya'nın ekonomik alanda. Bir ülkenin büyümesi için zaten öncelikle kültür alanında genişlememiz için, sosyal yapımızın güçlenmesi için kadınlara Yaşamımızda çok üst seviyede yerler vermemiz lazım. Yani pozitif ayrımcılık yapmamız gerekiyor. Çünkü kadınlar nesil yetiştiriyor. Kadınlar bir nesil yetiştiriyor. Yani Rusya'nın da dediğim gibi güzel taraflarından bir tanesi kadınlar her yerde. Tramvay, kamyon, görebileceğiniz her yerde. Karşıda güzel bir kilise var. Şimdi göstereyim size. Şurası karşısı görüyorsunuz şehir ışıkları. Normalde yani dört sene önce geldiğimizde insanlar biraz geziyordu ama bu sefer gezmiyorlar. Herhalde şu anda onların tatilleri var. Yılbaşı tatilleri. on gün falan sürüyor. Ondan dolayı herhalde insanlar evlerinde aileleriyle zaman geçirmek istiyorlar. Elektrik direği. Yürüyoruz. Oy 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 çocuklara bak. Okul açık mı acaba? Şimdi bu saatte?
Yarın.
Ha ya bugün pazar ya. <laughs> Bugün pazar. Allah aman dikkat buz. Bak buralar buz olmuş.
Yarın.
Ha?
Yarın ama yarın otuz bir eksi var. Yarın belki kırk sekiz.
Ha yarın eksi otuz bir gösteriyormuş. Belki küçük çocuklara gönder. Ha saat alamayacağız. Bakın arkadaşlar şu karşıda kilise var. Çok güzel kilise. Burada. Ee, Samara'da genelde e, cami de bulunuyor ama ben nerede bilmiyorum. Belki hani bir sonraki videolarda bulursam çekeceğim. Çünkü burada Tatarlar, Özbekler de yaşıyor. Onlar için camiler de mevcut. Güzel camiler var. Rusya'nın da bir güzel tarafı yani bütün kültürlere, dinlere saygı göstermeleri. İnsanlar burada dinini, kültürünü yaşayabiliyorlar. Tabii ki biliyorsunuz Sovyet zamanında din denen bir şey yok idi. Yani insanların dini inançlarına o komünist sistemde müdahale etmişlerdi, istemiyorlardı. Yanlış bir şey, insanların ne inan, ne inanırlarsa inansınlar, karışmayacaksın. Bırak insanlar özgür. Her şeyini yaşasın. Karşıda tramvay gidiyor. Tramvaylar, eski tramvaylar da var. Yeniler de var. Bunlar elektrikli. Ha? Elektrikli işte onu diyorum. Hani otobüs gibi, bizim eski otobüsler gibi.
Еще есть троллейбус.
Trolleybus da var. Oha, elektrikli otobüs de var. Elektrikli otobüs geçiyor. Araçları görüyorsunuz.
Там Russian.
Kırmızı duruyoruz. Yeşil gidiyoruz.
Evet. Ha burada bak onu söylüyor. Kırmızıda, evet, aynı bizim Türkiye'de olduğu gibi. Fakat burada yaya geçidinin olduğu yerde ışık olsun olmasın eğer bir yaya kaldırımdan asfalta adımını atmazdan önce araba mutlaka durur. Yani yayalara kesinlikle yol verirler. Yani yol verme ihtimalleri yok. Ee, trafik konusunda katı kuralları var. Tabii ki süratli araba kullananlar da var ama benim ilk geldiğimde çok ilgimi çekmişti. Büyük bir parka gitmiştik. Karşıdan karşıya geçecektik. Yaya geçidi vardı fakat ışık yoktu. Işık olmadığı için biz yolun kenarına geldik. Arabaların hepsi durdu. Çok şaşırmıştım ve bunun burada bir e, gelenek olduğunu gördüm. Yani kurallara uyma açısından. Değil mi? Güzel.
Kızım. Hepsi magazin adı.
Ha?
Ben bir şey tırnak almak.
Nasıl?
Tırnak için bir şey almak istiyorum.
Tamam. Arkadaşlar bazen geçerken kamerayı aşağı yiyorum çünkü insanlar bazen çekilmekten hoşlanmıyorlar. Onları da rahatsız etmek istemiyorum. Yani onları çekiyorum yani aslında yolu çekiyorum ama bakın tramvay yolu. Bir ha biz buraya gelmiştik değil mi? Bu şu arkada pazar var. Ha doğru doğru buraya girmiştik.
Pazar kapıdan. Önce oraya yukarı gidiyoruz.
Burası pastane.
Burası yediden sonra indirim oluyor. O
yediden sonra indirim.
Ha. Şimdi kadar gidiyor.
Burası da alışveriş, küçük bir mini alışveriş merkezi. Böyle küçük küçük karavandan yapılma dükkanlar var burada. Şey gibi düşünün. Nereye? İçeri mi? Dur. Şimdi arkadaşlar burada kapatayım. Tekrar açacağım. Devam edelim. Evet. Şu eldiveni bir giyeyim. Alışverişimizi yaptık. Çıktık. Eve bakın arkadaşlar. Evlerde şeyler yanıyor. Işıklar böyle. Eğlenceli insanlar ya. Yanıp yanıp sönüyor. Diskotek gibi yapmışlar. Size alışveriş yerini göster, marketini göstermek isterdim ama onlarla uğraşmak istemedim.
Ne?
Video ile konuşuyorum canım. Kendi kendime konuşuyorum. Delirdim. Soğuktan delirdim.
Evet, burası dünkü gezdiğimiz göl. Yine burada görüyorsunuz. Şimdi benim eski videolarıma bakanlar diyecekler ki neden bu adamın <laughs> beş altı sene, dört beş sene başka kıyafeti yok mu? Arkadaşlar ben buraya gelirken kıyafet getirmiyorum. Sadece bir iki kazak, bir iki pantolon. Bu kırmızı montumu, dikkat, kapşonumu, atkımı, yani burada giyeceğim her şeyi burada bırakıp böyle gidiyorum. O yüzden de önceki videomda da bu aynı montu, aynı şeyleri görüyorsunuz. Her sene de yeni bir şey almaya gerek yok. E zaten her sene gelip her sene der, derken en son dört sene önce gelmiştim. Pandemiden önce. Yani sürekli de yeni bir şey almaya gerek yok. Bunlar yetiyor bana. Güzel. Giyiniyorum sürekli. Şimdi bir sonraki videoda muhtemelen size şehir merkezinde bir yerler gösteririm. Daha bilmiyorum. Daha tam plan yapmadık ama bir şeyler yaparız işte. Hava biraz bir kendine gelsin. Yani dışarıda şöyle uzun saatler kalabileceğimiz kıvama gelince o zaman daha güzel bir şeyler çıkar. Merak ettiğiniz bir şey olursa da yorumlara yazın. Yorumlara yazın ki bilelim. Evet. Huh. Şimdi esmeye başladı bak. Yüzüme vurmaya başladı şimdi soğuk. Zaten buz tutmuş artık. Güzel ya, güzel. Güzel. Karda yürümesi güzel. Temiz bir hava var. Çok temiz. Böyle içine çektiğin zaman çok güzel bir hava var. Benim hoşuma gidiyor. Soğuğu seviyorum. Genelde Akdeniz ikliminde yaşayan kişiler soğuktan pek hoşlanmaz. Fakat ben soğuk çok hoşuma gidiyor. Soğuğu seviyorum. Parka bakın. Şöyle gösteriyorum. Güzel, çocuklara güzel yaşam alanları, oyun alanları ta-, e, yapmışlar. Çok iyi. Burası. Ha, burası bebekler için bak.
Biraz biraz böyle
Ah. <laughs> Güzel.
Takılıyor.
Evet.
Там где паровозик var, train var. Şimdi demir çok kadar seviyor. Buradan öyle.
Burada futbol ve basketbol aynı yerde.
Burası futbol.
Evet. Şöyle göstereyim. Futbol ve basketbol aynı yerde.
Evet arkadaşlar, Rusya böyle. Rusya'da bizden çok yaşayan Türk arkadaşlar var. Bazıları video paylaşıyor. Bazıları Instagram'dan yayınlar yapıyor. Bu arkadaşlarda daha fazla bilgi var. Ben burada yaşamıyorum. Ben buraya gelip gidiyorum. Benim takip ettiğim var birkaç tane arkadaşlar. Onlar gerçekten de hani buraya uyum sağlamış ve buranın insanlara saygı duyarak yaşıyorlar. Ha. Malışariki. Çok güzel. Güzelliğe bak. O arkadaşlar, yani o YouTuber'lar, Türk, Rusya'da yaşayan arkadaşlar buraya uyum sağlamışlar. Güzel. İnsanlar onlara saygı duyuyor, onlar insanlara saygı. İşlerine güçlerine bakıyorlar. Sıkıntı yok. Şurada bank, burada tiyatro. Tiyatral bir alan. Bankları koymuşlar. Herhalde küçük küçük gösteriler yapıyorlar burada yazın.
Burada okul geliyorlar. Burası stage. Yapıyorlar.
Ha, okul.
Bu okul burası işte onlar toplanıyor, yaz bir şey yapıyorlar.
Bak burası arkadaşlar tam yolun kenarı. Yani mahalle arasında bir cadde gibi düşün. Okulmuş bak, şu karşısı okul. Bizim hanımın yeğeni orada okula gidiyordu. Şimdi tabii artık büyüdü. Üniversiteye gidiyor da burada toplanıp burada skeçler, komedi şovlar falan. İşte kabareler, tiyatral. Sanat yani, sanat. Çocukken göstermek lazım değil mi her şeyi? Çocukken keşke işte bizlere de bunu ülkenin tamamına yayabilsek.
Markete mi gidiyoruz şimdi?
Efendim?
Markete mi gidiyoruz?
Ha, markete gidiyoruz. Şimdi bir alacağız arkadaşlar. Ha? Markete mi? Markette ne yapacağız?
Sen bir şey alacağız
İşte ne yiyeceğiz onun için dedim. Ne alabiliriz? Ha? Evet, hava karardı. Görüntü nasıl bilmiyorum ama şimdi birazdan ışıklı bir yere geçeriz herhalde. Ya bu video da herhalde uzun oldu ya. Ne bileyim. Neyse. İzleyenler belki sever. Ah, köpeğe bak. <laughs> Köpekleri. Onların da güzel kürk kıyafetleri var. Efendim? Ha. French Bulldog mu yaşıyor evde? Apartmanda. Ha. Bizde de iki tane French Bulldog var. Köpek.
Işık yanıp sönen yer okul. Binalar arasında geziyoruz. Saat kaç oldu? Beş buçuk var mı? Akşam beş buçuk. Herkes kendi evine çekildi. Hava zaten soğuk diyorlar. E zaten on günlük bir tatilleri vardı. Yılbaşı tatilleri, Christmas tatilleri. Ve yarın hepsinin işbaşı. Yarın herkesin işbaşı. Bakın arkadaşlar, her yerde park var yani. yüz elli iki yüz metre arayla sokakların arasında parklar var. Bunu düşünmüşler. Bunu düşünerekten yapmışlar ki çocuklara bakan kadınlar parklara gitmek için zorlanmasınlar. Çocuklar oynanabilecek sosyal alanlara, imkanlara kavuşsunlar. Onlar uzak yerlere gideceğine biz onları hizmete haline getirelim demişler. Bunu düşünmüşler. Evet. Bu önemli. Tabii ki bizim ülkemizin de çok güzel yanları var. Yani bizim ülkemizin sağlık sistemi olsun, bazı o e-devlet sistemi olsun, bürokrasinin bizi yoracak işlerini e-devlete yüklemeleri gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Burada da mesela bürokrasi çok zor abi. elli beş bin tane kağıt, defter, kalem bir şeyler istiyorlar. Ne alacağız buradan? Bakacağız arkadaşlar. Neyse şuraya bir girip çıkalım. İçeride video çekmeyeceğim. Tekrardan biraz birazdan görüşürüz. Evet. Alışverişini yaptık, gidiyoruz. Şimdi bir alacağız. Ama elim dondu. Bir tane bir aldım.
Nasıl biraz?
Bu mu? Ne bileyim, normal. O açık bira daha güzel. Şimdi buradan açık bira alacağız şu karşıdan. Köşede bira, kurumuş balık satan bir yer var. Oradan bira alacağız. Şu karşısı. Akuratna. İşte bira. Açık bira bu şekilde oluyor.
Потом съем холодно так.
Buradan dolduruyorlar. Burada tank var. Karşıda tank duruyor. Bira buradan doluyor. Burada balıklar var. Kurumuş balık.
Neyse, biramızı alıp çıkacağız şimdi. Dışarıda görüşürüz. Şu eldiveni giyeyim arkadaşlar. Burayı da gösterdik. İzin aldık, izin verdi. Poşeti alalım gidelim. Ay. Ay, çıkalım buradan. Of. Arkadaş bu arada bir soğuk nasıl vuruyor ya, böyle iki kapıdan çıkıyorsun. Uf. Aldık her şeyimizi. Gidiyoruz. Nereden gidiyoruz? Ha, nereden? Buradan? Ha. Evet, biraları aldık. Ha?
А,
Eldiven kaybetme. Bu bira iyi değil. Bakın bu bira ondan daha pahalı. Bir tanesi elli dokuz ruble. Burada o bir buçuk litre. Ee, ne kadardı? Bir buçuk litresi? yüz yirmi iki ruble. Yani bir dolar altmış ruble desek iki dolar bir buçuk litre bira. Ne oluyor? otuz altı T L. on sekiz, on sekiz. Ha? İşte o.
Bir доллар это altmış.
İşte onu diyorum, altmış ruble olsa. Doğru. Yani bir buçuk litre bira iki dolara geliyor. Şimdi Jigulovski bira diğerlerine göre biraz daha pahalı. Biz onu içiyoruz. doksan rubleye de var. Bira. Şerefe. Vah. Buz varmış vallah. Dışarıda bıraktım merdivende. Buz, uf.
Холодная?
Çok soğuk. Aşkım şeyi poşet tutar mısın sana zahmet?
И здесь пиво, здесь.
Da, пожалуйста.
А это нормально, нет?
Normal, normal.
Ну а почему так я должна это делать? Пять минут.
Tamam. Kızdı.
Ну, конечно, тяжелый пакет.
Bir şey olmaz, spor. <laughs> Başka zaman ben taşırım, kızma. Söz. Söz, seni sırtımda taşırım, hiç merak etme. Dünkü gezdiğimiz yerler buralar. Arkadaşlar. Neyse artık bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.